Ayakta zor duruyorum, ayakta.
Yapıştır abi. Annelere sesleniyorum. İyi bir damat adayıyım. Seslensene Nevzat abi ya. Tarlası yanmış köylü gibi duruyor abi.
Dağıldık ya.
Mert abi.
Video özel.
Hadi at şunu.
Senin video için.
Hadi.
Dur bak.
Hadi. Hadi. Evet arkadaşlar, kampın birinci günü. Şu anda market alışverişindeyiz. Hesaplamalar yapıldı.
Ne kadar gelir diye tahmin ettik ama birazdan kimin bildiği belli olacak. Ya benim tahminim 11 falan dedim ama ben bilerek ters köşe yapayım dedim.
Ben 8832 TL dedim.
Gelebilir.
Kanka ne diyorsun?
Ben 8 demiştim. Ulan kaşlarım ne iyi olmuş.
<laughs> Kenan Yıldız.
8 demiştim. Bakalım bence 8 falan, 8,5 maksimum.
Vallahi.
Emir, birazcık ekonomi biliyorsan burası 9000.
Nevzat çok iddialı geldi ya. Samet?
8350 abi.
Ben 8832 dedim. Kazananı havuza atmıyoruz.
Hayır, hesabı ödemiyoruz. Komple 9500 dedim ben.
Kaç para? Kaç para? 9500. Kaç para?
Hocam ben 9,5 dedim ya.
9,5 mu? Aynen dedim ben.
Arkadaşlar ben bilgilendireceğim sizi. Arkadaşlar 9300 çıktı. Nevzat 9000 demişti.
300 lirayla.
Ama Kerem'le ben 9300 dedim diyor.
Ben 10 lirayla rahatta kalın.
Aa, 1000 lirayla kaçırdım.
Evet hocalar, şu an eve geldik. Kerem Hoca ile birlikte hemen kahvaltıya. Ben menemen yapacağım, o tost. Bakalım kimin daha çok beğenecekler. Arkadaşlar kampta durumlar iyi. Şimdi kaygan muşamba videosuna geçiyoruz.
Kamp mükemmel geçiyor.
Yandık ya.
Şu an ama en çok merak ettiğim içeriklerden biri kaygan muşamba.
Gel bakalım abi.
Çünkü hiç yani zeminde hepimiz oynuyoruz ama kaygan muşambada hiç oynamadım, kendi adıma söylüyorum.
Gerçekten mi?
Hani burada yetenek mi ne, hiç böyle bir deneyimim yoktu. Harbiden göreceğiz şimdi çok güzel bir parkur oldu.
Ben de oynamadım, bakalım. Bakın formaları böyle koyuyoruz, kurutuyoruz. Çok ıslanıyor çünkü. Hocam hazır mıyız kaygan muşambaya?
Hocam bayağı hazırım. Hatta az önce hocama söyledim. Çok sağlam birine çifte gireceğim. Ama çok sağlam gireceğim.
Buradan kaçayım ben abi. Arkadaşlar şu anda kaygan zeminin önündeyim. Çok kayıyor. Ben çekerken zor duruyorum. Ne abi o? Eyvah eyvah eyvah. Eyvah.
Ayakta zor duruyorum, ayakta.
Yapıştır abi.
Sen onaylıyorsan döküyorum.
Kayganlaştıracak. Onaylıyorum abi. Eyvah eyvah.
Sana orta sahada ayakta durmak imkansız.
Arkadaşlar durumlar böyle.
En başta ne yaptırdın? Ronaldo yaptırdın.
Bunlar da şort çekiyor Nevzat.
İçerikleri devam.
Atlayacağım mı?
Evet.
Bekliyorum.
Hangi?
Ronaldo yapacaksın, suyu yapacaksın.
Yaptın mı? Geliyor.
Dur.
Ronaldo oldum bak.
Güzel.
Kampın dördüncü kaçıncı günü kanka?
Hocam ilki de sayarsak 4.
Tam dördüncü sabah.
Dördüncü günü. Dün muşambadan sonra var ya hepimiz pert. Nevzat muşamba bitti. Muşambada uyudu böyle yani. <laughs> Samet de hepimiz pertiz.
Biri kavalıma dün fena girmiş.
O adamın kavalı şişti ya.
<laughs> Kanka.
Abi dün oynuyoruz. Bak siz orada kapışıyorsunuz. Nevzat geldi bana köşede hakem yanında duruyorum. <laughs> Ayağıma kaydı hakemin önünde.
Oğlum evet o çok komikti ya.
30 saniye ceza aldım ben.
30 saniye ceza aldı. Sonra video zaten yayında görürsünüz. Nevzat oyundan çıktı, biz gol atacağız. 2-3 kişiyiz, onlar 2 kişi. Arden bir gol attı.
<laughs> Arden kardeşim yerime de oynadı.
Ay. Arden bir gol attı var ya.
Arden hayatındaki en iyi golü attı abi.
Bugün milli maç var.
İnanılmaz valla.
O yüzden bugün aradayız. Kerem de İstanbul'a host görevi için gitti. Hollanda ile maçımız var. Ya ben umarım yeneriz diyorum. Çok zor bir maç.
İnşallah ya.
Bence yeneceğiz ya.
Akşam zaten birlikte izleyeceğiz maçı da güzel bir yerde. Ne iyi oldu geldik lan.
Değil mi ya?
Valla biz aynen.
Yapalım ara sıra, hiç yapmıyoruz ya.
Ve ekibimize de bir isim bulduk. Daha net olmasa da Los Galacticos dedik.
Oo. Bence güzel ya, on numara.
Bence de Real Madrid'in efsane kadrosu.
Bence güzel.
Biz de YouTube Türkiye'nin bence en iyi efsane futbol kadrosu olduk.
Efsane kadrosu.
Aynen öyle.
Sabah en erken hep ikisi kalkıyor kanka. Sonra genelde üçüncü ben kalkıyorum. Ben de nasıl kalkıyorum biliyor musun? Burada muhabbet ediyorlar. Yapıyorum ve ulan diyorum yine Nevzat'la Samet uyanmış diyorum. Şimdi de arkadaşlar ben ekibe bir kahvaltı hazırlamaya gidiyorum. Bugün yine gün içinde ne yaptıklarımızı görürsünüz. Vlog biraz şey oluyor kanka. Unutuyorum. Çekiyorum, yoruluyoruz ya.
Ben hatırlatacağım sana arada.
Tamam.
Gerisi Allah keri.
Karizma.
Emir abi şarkı söyledim diye bana çok kızıyor.
Söyleme ya. Arkadaşlar bugün Kerem de yok. O yüzden kahvaltıyı tek başıma hazırlayacağım. Neyse kahvaltıyı hazırlayınca çekeriz. Abi nasılsın?
Yeni kalktık.
Ben yeni kalkmadım. Evet.
Emir, yine şov var Emir. Ne yapmışsın Emir?
Arkada lan kamera nereye çekiyor? Hüseyin çekiyor.
Beni çekiyor.
Dur bekle abi bir dakika. Arkadaşlar birazdan burada bir ufak çaplı şov olacak. Pişi menemen tarzı.
Bak sana şöyle söyleyeyim. Kahvaltı hazırlayan gördüm. Yumurta kıran gördüm. Ama beni bugün etkileyen neydi biliyor musun? Pişi. Pişi nasıl yaparsın abi?
Pişi kral daha.
Bakar mısınız? Bir dakika. Şöyle tutuyorum ben o çekim yapıyor diye. Sadece bak parmağım temiz zaten. Elim temiz. Bak. Bak ele yapışmıyor görüyor musunuz? Böyle bir hamur yok. Hani bu iş olmasaydı yemek kanalı açsan olurmuş Emir.
Buradan sevgili annelere sesleniyorum. İyi bir damat adayıyım. Hocam afiyet olsun.
Emirivriv farkı derim, susarım.
Şöyle ufak bir makaradayız, sunumdayız. Kahvaltımızı yaptık. Pişi biraz garip bir tarif oldu ama.
Pişi ama ben bir şey söyleyeyim mi? Güzeldi. Oluru vardı yani.
Güzel miydi?
Hani beklentim çok düşüktü.
Kıvo?
Kanka ben çok yiyemedim ama aldığım tek tattan da çok memnun oldum. Eline koluna sağlık.
Eyvallah hocam.
Evet ben.
Tadından dolayı değil, kendin yemiyorsun. Onu da söyle de.
Kendim yiyemiyorum, evet, ameliyat olduğum için.
Abi eline sağlık, çok güzel olmuş her şey.
Temizle bakayım Samko.
Ovalıyorum ovalıyorum çıkmıyor.
Kanka bence bir dünya turu yap öyle temizle.
Tövbe ya.
Evet burada da Arden'le
Kanka güzel, lezzetli bir kahvaltı oldu ama mutfağın da anası ağlamış.
Şeyin başından
<laughs> Yani.
İlk defa mutfak temizliyor, sinirlendi. Evet Arden de az önce story'de dedi ki çamaşır diziyorum ve çamaşır diziyor şu anda. Kanka bulaşık olabilir mi?
Evet, bulaşık. Biraz uykuluyuz ya.
Kral bunu bir yıkasana ya.
Pişi güzeldi lan. Vallahi menemene.
Bir menemen harikaydı ama pişi biraz yağlıydı sanki. Onun dışında iyiydi.
Kanka zeytinyağlı yapmak zorunda kaldık. Oğlum bu adam futbol kanalı mı temizlik kanalı mı be?
Ama güzeldi.
Evet şimdi Mert abiyle onlar bulaşık yıkarken biz bir tane FIFA atacağız. Skor tahminlerini şu an yoruma yazın. Ben Portekiz'im, o İngiltere.
Şu an ama bak durdur videoyu.
Durdu. Yazdı, geldik. Şimdi maçtan sonra açacağım.
1 hour later.
4-2 kazandım ama şöyle bir şey var. Biz çok FIFA oynuyoruz. Bu adamın işi gücü var. O kadar çok FIFA.
Tarlası yanmış köylü gibi duruyor abi.
Dağıldık ya.
İki gol çok iyiydi ama ilk gol Ronaldo ile ayak dışı. İyiydi.
Vallahi efsane, sen de güzel oynadın. Bir de şöyle bir şey var şimdi. Gerçeği söylemem gerekirse 22 tane topum direkten döndü.
Evet, bir de öyle bir durum var. Arkadaşlar bir gün daha bitirdik. Dördüncü gün bitti. Maalesef kaybettik Hollanda'ya karşı. İyi mücadele etmiştik ama olmadı. Sonunu getiremedik. Bugün birlikte açmıştık vlogu. Bugün de birlikte kapatıyoruz. Samko, Nevzo.
Yani Samet'i bir FIFA'da yeneyim. Samet'e derken.
Aynen.
Samet korktu. Benimle oynamıyor. Normalde birlikte maç yapacaktık ama Nevzat'la oynayıp uyumaya gidecekmiş. Neyse biz Nevzom'la oynarız. Ben bugün direkt kapatıyorum. Yarın sabah görüşmek üzere. Arkadaşlar 5. günün sabahından hepinize merhaba. Bugün Samet'in ilk uzun YouTube videosunu çektik sabah. Şimdi Arden'in bir bilgi yarışması formatı var. Onu çekeceğiz havuzda.
Abi ten rengimiz değil.
Nasıl gidiyor Samko?
Ben çok keyif alıyorum ama çok yoruldum.
Yoruldum ben de. Ara sıra vlog açmayı hep unutuyorum biliyor musun?
Evet, ben tuvalete gitmeden önce onu sana hatırlatacaktım da unuttum ya.
Herkes her şeyi hatırlatıyor. Bak ekibe baksana, çekime çıkacağız bak.
Bak Kıvo'ya bak adam.
Hala çekime çıkacağız. Hala burada makarat var bak.
Red, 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 red.
Bak hala makarat var.
Bir şey diyeceğim. Mayomu bir puanlasana. Bir puanla oğlum.
Kanka kanalı kapatıp moda ve makyaj kanalına dönme fikrine hala sıcak değil misin? Geldi. Arden senin videon, biz senden önce alandayız ya.
Ya harbiden böyle bir şey görmedim ya.
Sandalye götürdüm diye soruyorum ya.
Ya Arden yeter artık be!
Şu anda mobbing var. Öyle sorular sordum ki bu arada çok terse düşeceksiniz ya. Yüz ifadenizi merak ediyorum.
Arden şöyle söyleyeyim sana. Beni korkutuyorsun, dünden beri acayip sorular hazırladım diye. Beni bu video çok geriyor. Çığlık çığlığa bağıracağım. Bağırışlarımı duymak istiyorlarsa Arden'in kanala.
Bak şimdi Arden kafanı hareket ettir. Evet. Evet. Evet.
Ulan Matrix'e mermiden kaçıyor sanki ya.
Evet.
Ya o.
O. Nevzat.
Nevzat'a bir sesleneyim mi?
Seslensene Nevzat abi ya.
Nevzat! Oğlum seni bekliyoruz o yüzden.
<laughs> Bir daha seslensene Nevzat'a.
Nevzat!
Evet arkadaşlar, bu Nevzat nerede ya? Artık arkadaşlar rahatız. Çünkü zaten herkes her yerde kamerayla gezdiği için her şeye hazırlıklılar. Değillermiş arkadaşlar. <laughs> Evet, Nevzat'ı uygunsuz bir vaziyette yakaladım. Nevzat'ım ne yapıyorsun ya? Konuşmuyor.
Şimdi havuza gireceğiz. Ne forma giyeyim?
Evet şu an çekmiyorum seni, çekmiyorum.
Forma seçsene bana.
Hocam ne var elimizde?
Real Madrid var.
Hı hı.
Klasik Bayern Münih var. İngiltere var.
Dost bak, bende de Real Madrid var.
Almanya var. Madrid mi giyeyim diyorsun?
Bu videoda Madrid dostluğu yapmaz mıyız?
Süper olur. Hemen giyelim.
Hemen abi tertipli adam. Arkadaşlar bu arada bu video sonra yayınlanacak ya. Bu story'yi abi ben hatırlıyorum diyenler yoruma yazsın. Bak adam story hazırlamış burada.
Ne diyorsun?
Karizma ya.
Sarıları kestin mi uyumu?
Şortla beraber mi?
Oldu değil mi?
Oo, sen peki şurayı kestin mi kanka?
İnanılmaz.
İnanılmaz değil mi? Evet birazdan
Şeyler bu Arden'in videosu değil mi?
Arden'in videosu kanka.
Aldım.
Düşeceğiz herhalde. Oldu hocam.
Oldu değil mi?
Hala Madrid.
Kanka o değil de ben şu an şimdiden çok terledim. Aşağıda ne yapacağız?
Havuza atlayıp çıkacağız sürekli.
Ben soruları bilerek bilemeyeceğim kanka bu arada. Sizce Nevzat mı daha çok havuz düşecek ben mi? Yorumları şu an yazın bakalım. Diğer Arden'in kanalından izlersiniz hocam. Arkadaşlar Mert abinin... Uf, çekmekte biraz zorlanıyorum ama...
Baksana abi, yaklaştır ya.
Bir şey diyeceğim. Her aynı şeyleri yaptık. Hiç birebir.
Bak bu adamlar kendi ayağını da çek.
Abi videoda ayak var ya. Oha. Şuna bak, emek ya. O yüzden Mert Yüksektepe'ye abone olup videolara like atmayı.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepsi sizin için. Bak bu adamların da ayakları, elleri perişan. Güneşten ne hale geldik ya.
Değil mi abi?
Vallahi çok fena hale geldik ya.
Bu arada bize ev sahipliği yapan...
Kıvanç.
Neden bu kadar mutsuzsun lan? Kıvanç kardeşime...
Kıvanç bizim burada olmamıza
Çok rahatladım ondan.
Niye lan?
Oğlum Kıvanc'ın bir tuvalete gidişi vardı.
Harbi mi?
Bir de dönüşü vardı.
hafiflemiş geldi zaten.
Bu arada bu ev sahipliğini yaptığın için, 6 YouTuber'ı burada yaşattığın için tarih seni unutmaz Kıvancım.
Hafiflemiş ha. Evet.
Olur.
Tarih unutsa biz unutmayız kardeşim.
Arkadaşlar biz şimdi Arden'in videosu için dışarı gidiyoruz. Islanacağız. Bakalım kim daha az ıslanacak. Evet. O yüzden video sonu tekrar görüşürüz. Şimdilik oğlum çok yakışıklıyım lan.
Şaka bu ha.
Kendime şöyle bir edit yapayım. Mert abinin de ayağını story motoru atmayın lan.
Beyler ayakçı, sakın ayakçılar lütfen beni es geçin.
Var ya bittin abi, Mert Yüksektepe ayak diye paylaşacaklar hep.
Şimdi sotede bir gece. Yalandan yatıştasın, evdesin.
Tamam.
Bir tane DM geldi. 2000 liraya Mert Bey ayağınızı istiyoruz. 2000 lira.
Benim ayağıma.
Ha.
2000 liraya mı?
Dur yere ya, salaktan attı yani.
Ayağı yok. Ayak foto mu?
Foto. Bir şey yok ya.
Ya atamam ya 2000 liraya.
5000.
Oğlum da herkes isteyecek Kerem ayak fotosu isteyecek.
5000. 5000.
1 milyon dolar versen ayağını bırak fotoğrafını atmayı. Bir kere girip yalayacağım deseler abi.
Kimin ayağını? Abi
Senin.
Bir şey diyeyim mi?
başkasının ayağını mı alacağım?
Hayır.
Göster. Göster be. Ayağını ağzına sokarım 1 milyon dolara. Öyle söyleyeyim. O kadar değil.
Vallahi. Hayır sana diyor ki mesela biri diyor ki Mert diyor 1 milyon dolarım var diyor.
Ya bu nasıl iğrenç bir yere geldi. Bütün ayakçılar yoruma düşecek abi.
Muhabbeti maalesef duydun.
Ayakçılar.
2000 liraya, tamam mı? Ayak fotoğrafı, doğru mu anladım?
Evet.
Evet.
Sadece fotoğraf.
Atar mısın?
1000 lirayı önden atsın. Fotoğrafı atarım, 1000 lirayı da atarsa atar, atmaz.
Adama bak ya.
Kanka ayak burada işte,
Bir şey diyeyim mi?
Peki Nevzat.
bir şey yok da.
Ucuz işçi, ucuz işçi.
<laughs> Nevzat. Peki kanka 1 milyon dolar verecekler. Bir adam diyor ki benim 1 milyon dolarım var Nevzat, sana vermek istiyorum diyor. Ama diyor bir kere ayağını yalayacağım diyor.
Yalatacaklar.
Benim iki ayağım, ayak baş parmaklarımın arasında hepsini yapabilirim.
Yalatmak yok. Fotoğraf okey, fotoğraf okey ama dokunmak yok.
10 milyon dolar.
Yok yine yalamasın kanka, ne ya?
Dokunacak.
Midem bulandı.
Eline dokunacak. Eline dokunacak.
Midem bulandı.
<laughs> Arkadaşlar yine yorucu bir günü bitirdik. Arden'in havuz videosunu yaptık. En çok ıslananı yine göreceksiniz videoda, bakın. Zöng. Mangalımızı yapıyoruz şimdi. Değil mi oğlum? Lan dünyanın en tatlı iki şeyi birbirini seviyor. Bak bak. Ne diyorsun Kerem hocam? Nasıl gidiyor kamp?
Hocam güzel gidiyor ya. Ben bir günlüğüne bir kaçtım ama işe gittim.
Kaçmadın, işe gittin.
Güzeldi ama yani şey, biz de bir kafa dinledik. Bir insan evine girince eminim sana da olacak. Bir küçük rahatlıyor. Ben refresh olup geldim, öyle düşün yani.
Biz de bir evimize gidebilsek. Oo.
Sen ne uyuyormuş gibi taklit yapıyorsun?
Geldik mi?
Canavar gibi. Canavar.
Geldi.
Geldi.
Bir şey diyeceğim.
Nasıl gidiyor
Mangalı bekliyorum deli gibi.
Daha bu gece Arden'in videosunu çekeceğiz.
kamp? FIFA videosu var da evet.
Aa, FIFA videosu kaçırmayın.
Çekeceğiz daha. Daha futbol oynayacağız.
Arden Papazyan'ın kanalındaki FIFA videosunu.
Ya bizi şuradan attı attı durdu.
Şampiyon kim olur?
Attı attı durdu.
İzle o zaman, atlayayım mı?
Abi yap hadi şovunu.
Video özel.
Hadi at şov.
Senin video için.
Hadi.
Lan dur, bakkal olacak ya.
Hadi. Hadi.
Atladı harbi. Ne güzel sen ya. İçeride kirlik varsa götür.
Niye böyle bir şey yaptınız? Erkekler neden daha az yaşar?
Gerçekten onun özetiyiz ya.
Ne yapıyorsunuz beyler?
Ben Samet'in yanındayım ya. Samet de bizim yaşımız da yakın ya. Birbirimize çok alıştık değil mi Samet?
Bu neymiş lan? Güzel bir şey ya.
Yani Arden. Geldiğinden beri sadece Arden'e o kadar fazla gülüyorum ve uğraşıyorum ki kafayı yersin ya.
Nevzat nerede lan? Hah, geldi kayıp adam. Ne yapıyorsun dostum?
İyilik, sen ne yapıyorsun? Yemeğin kokusunu aldım geldim.
Yorgun muyuz? Valla. Evet, bugün çok erken başladı mesai. Ayak tenisi maçımız var. Günaydın beyler.
Günaydın.
Uyanamamış, uyanamamış.
Günaydın. Bugün ne araba sürdüm görmen lazım.
Valla.
Bak onların hepsini ben park ettim oraya.
Evet arkadaşlar, şimdi video için Uma Beach'e geldik. Nasıl Arden'im?
Ama bir çok güzel abi. Acayip bir yer.
Daha görmedim lan. Gerçi geldik lan.
Hayır, geldik maç izledik ya oğlum.
Doğru doğru. Baksana Mert abi. Video çekmeyip takılsak mı ya?
Şu an ayakta uyuyorum ama mekana gelince bir ayıldım.
Evet, böyle bir beach. Hocam ne diyorsun?
Çok güzel gözüküyor ama.
Değil mi? Kimse yok, biz çok erken geldik.
Ama şimdi biz nasıl... Abi bu güzel manzarada nasıl video çekeceğiz biz?
Çekeceğiz baba. Yapmayacağız mı şovumuzu?
Yaparız, şov bizim işimiz zaten.
Çekeceğiz ama harbi çok huzurlu gözüküyor ya.
Değil mi?
Nevzat bugün.
Aa bak doğdu güneşim, tık.
Günaydın.
<laughs> Evet, beach'te bir de böyle güzel bir saha var. Birazdan burada ayak tenisi videosunu çekeceğiz. Takımlar da belli. Ben, Mert abi, Samet, Kerem, Arden, Nevzat. Bakalım kim kazanacak. Aa, baksana topunu oynuyorsun, şu manzaraya bakıyorsun bak. Çok iyi ya. Buradan terleyip direkt denize atlarsın. Mert abi uyuma.
Başlıyoruz mu?
Gel bak, ben seni uyandıracak bir şey biliyorum. Gel benimle. Evet Mert abi. Bak sola manzaraya.
Görmedim bak sağ tarafı hiç. Dönüyorum.
Dön sağ abi.
Bu nedir ya?
Nasıl?
Şunu yapmak istedim. Şöyle bak.
Aga fena uyandı.
Ayıldım bak.
Geldi enerji. Samet üst direk vursana bir tane vlog özel.
İmkansız.
Nevzo vlog özel bir üst direk vur be kardeşim. Kurtar şu vlogu. Oy adam adam adam. Baba Ozan yavaştan biz de maça geçiyoruz. Maçın skorunu zaten kanaldan izleyip görebilirsiniz. Mert abiyle bugün eseceğiz. Aynı takımdayız.
Bugün var ya şov var, izleyin.
Arkadaşlar öyle bir güneş var ki kayıtlar duruyor. Çok sıcak. Mert abiye baksanız abi. Harbiden çok kötüyüz ya. Çok sıcak. Adamlar mahvoldu ya. Sen şimdi Mersin'de bütün videoları bu havada mı çekiyorsun?
Sabah 5'te gidiyorum kanka sahaya. Bir tık daha serinde çekiyorum ama yine kameralar aynı sıkıntı yapıyor. Hep ara veriyoruz mecbur.
Ya bundan sonra bizim işimize kolay diyen biri çıkarsa, <laughs> hele özellikle futbol YouTube kanallarına.
Bu arada Emir harbiden tüm arkadaşlarıma tek tek sana, kendime, herkese teşekkür ediyorum. Bu sıcakta, gerçekten yani inanılmaz mücadele.
Ve abi çok büyük ya olay. Kanka yani kamera kapanınca sana bir şey söyleyeceğim. Hatta söyleyeyim, bipleyeceğim.
İnanılmaz. Kerem hocam.
Canım.
Yanıyorsun.
Yanıyorum, affet. Kanka gerçekten şey yani. Bu insan evladı sıcağı değil ya.
Değil kanka, bugün bu çok garip bir şey.
Sıcaklık böyle bir şey değil yani.
Baksana Arden'ime baksana ya. Arden iyi misin lan?
Bu arada bir güzel dedik ya, çok sıcak. Başka zaman çekelim diye
Konuşamıyorum ya. Harbi.
Hı?
sinirlenip peşinden gidiyor.
Harbi iyi değil, bayılacağım birazdan.
Harbi mi? Dur ben gidiyorum hocam. Öpüyorum. Arden konuşamadı bile. Öyle bir sıcak var ya. Yorulduk ama birazdan gördüğünüz şu sulara atlayıp serinleyeceğiz. Uma Beach'teyiz. Bize bu sahayı açtığı için sevgili Burak Sağlık ve Uma Beach ailesine teşekkürler. Haluk abi adamsın. Mert abi ölmüş olabilir mi beyler? Mert abi!
Harbi çok güzel ya.
Mert abi! Kerem hocam iyi serinledik ama ya.
Vallahi bir şey değil mi? İyi geldi.
Hocam ne diyorsun ya?
Boyoz.
Bayoz mudur?
Boyozdur ya.
Beyler afiyet olsun. Kaan'ım afiyet olsun. Videoların kahramanısın biliyorsun değil mi Hüseyin'le beraber?
Sağ ol.
Sen olmasan ben YouTuber olamazdım.
Estağfurullah.
Olamazdım. Kabul et sen de.
Estağfurullah.
Olamazdın de.
Olmazdı sen.
Ya kanka nasıl koyacağım bunu şimdi? Nevzat'ım eline koluna sağlık kardeşim. Afiyet olsun Samet'im, Arden'im. Kerem hocam afiyet olsun. Uma Beach gerçekten hepimizin videolarında bize çok yardımcı oldu.
Bir tek
Güzel bir maç izleme etkinliği yaptık burada. Güzel bir akşam yemeği yedik. Rakiş de aynı şekilde. Buradan Uma Beach ailesine tekrardan çok... Benim saça başa baksana. Mahvolduk hocam. Mahvolduk. Vlog'da böyle bir şey. Uma Beach ailesine buradan çok teşekkürler. Baksana baba çek. Nevzat hocam biraz videoda çok emek verdi bu arada. Maç izleyince görürsünüz. Tek başına mücadele etti diyebiliriz bir tık.
Harbi öyle ya.
Bir tık. Hakkını veririm abi.
Bir tık değil bence, 2-3 tık.
Uma Beach'e tekrardan buradan çok teşekkür ediyorum ve buradan biz Arden'in FIFA videosunu çekmek için eve gidiyoruz. Artık bugün son saha videomuz. Yalnız nostaljik bak, yine üstümde Arsenal forması. Yine üstümde Arsenal forması var. Onda yine Liverpool forması var. İlk çektiğimiz videoda da ben de yeni sezon Arsenal forması var. Direkt almıştım. Yine direkt aldım. Hocam da yine Liverpool forması var. Ve 100 şut videosuna geldik. Sahanın açılmasını bekliyoruz. Artık son 2 günümüz. Yarınla beraber kampta son günümüz. Çok güzel bir kamp geçti. Bakalım kaç gol yiyeceğim, yorumlara yazın. 100 şutta kaç gol yerim?
10.
10 mu diyorsun?
Hı.
Video sonu görüşürüz.
Peki 10 iyi mi? İyi bir sayı mı?
İyi, bence gayet iyi bu arada. 100 şutta 10 gol yemek çok iyi kanka. İlk video kaç tane yedim biliyor musun?
İyi değil mi? Kaç tane dedin?
2.
Sen ciddi misin lan?
Evet.
Adam kaleci abi, ne yapacak?
Ama şu an biraz formdan düştük. Mert abi 100 şutta kaç gol yerim?
100 şutta bence yemezsin ama şöyle bir şey var.
Abi yerim.
Neden yemezsin? Arden'i pas geçiyorum. Kendimi de pas geçiyorum. Kendimi de pas geçiyorum. Ciddi söylüyorum. Samet'i de tanıyorsun. Kerem'den biraz sıkıntı yaşayabiliriz ama
Ayak sıkıntı, ayak. En büyük sıkıntı ayak.
işte bir de sakatlığım var işte, ondan kestiremiyorum.
Bayağıdır da kalecilik yapmıyorum.
Benim gönlümden geçeni söyledim ama.
Hı hı. 100 şuttan kaç gol yerim kanka?
Önceki videoda kaç yedin? 3.
Hı hı.
Bu videoda ama futbol kanalları toplandı. O zaman bir 13 yersin kanka.
Sakatlığı da kat.
23 kanka.
3 aydır kalecilik yapmıyorum.
20 20. 20. Ortalama 18 20.
20 mi? Ben videoya geçiyorum. Hepinizi seviyorum. Bana şans dileyin. Kerem'in kanalından videoyu da izlersiniz. Bakalım kaç gol yiyeceğim.
1 hour later.
Arkadaşlar 70. şuttayız. Mola verdik. Kaç gol olduğunu söylemeyeceğim. Kerem videoda görürsünüz. Ama tek söyleyeceğim şey acı çektiğimdir.
Yorulduk.
Ama çok güzel bir video oluyor. Kerem videosunu kesinlikle izleyin. Zaten kartı şurada bir yerde gelecek. 100 şutu tamamlayamasam da hakkınızı helal edin. Çünkü gerçekten ayağım müsaade etmiyor. Çok direndim ama en azından 70'i zorlayacağım. Hadi bakalım. Arkadaşlar 100 şut videosu bitti. Şimdi sağda shorts içerikleri çekiyoruz. 100 şutu da tamamlayabildiğimi söylemek istedim. Ve bugün de bitirdik. Şu anda Arden ve Samet de.
Ya el kanka el kazandım.
Arden ve Samet de burada kapışıyor çok fena. Böyle birbirimize yardım ediyoruz. Arden'im kaybettin.
Vallahi öyle oldu ya. Dizlerim acıyor biliyor musun? Zor içerik bu ya.
Evet arkadaşlar, bir haftalık zorlu bir kampın sonuna geldik. Benim vlogumun da sonuna geldik. Öncelikle davetimi kırmayıp tek tek hepiniz geldiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Tabii ki zorlandık. Hatta şu anda zorlanıyoruz bugün. Bütün gün dur be. Evet, çok güzel <laughs> bir kamp dönemiydi. Samet arada yastık yedi, o yüzden sinirli.
Ne bak?
Orada bir iki yastık koy.
Yapayım gel. Son olarak ben hepinizden ufak bir şey bekliyorum, öyle kapatacağım. Come on, ev sahibi. Kanka ya buradan görüntülü konuşuyor kanka, ben ne diyeyim ki ya?
Ben çok keyif aldım.
Allah Allah.
Hani burada çalıştık da, eğlendik de, gezdik de, tozduk da, her şeyi yaptık. Tekrardan teşekkür ediyorum. Daha nicelerine diyorum. Başka da bir şey söylemiyorum.
Bravo Kubo.
Bravo Kubo. Hashtag reklam. Güzel bir aktivite oldu 7 gün boyunca ama sonlara doğru biraz zorlanmaya başladım.
Sanki Survivor adasında ya.
Çünkü
Sevgilisini çok özlediniz.
Zorlanıyorum.
yaşımdan dolayı herkes bana birine bir sinirleniyorlarsa bana 10 sinirleniyorlar. Gerçek gülmesinler.
Seni seviyorum.
Gerçekten böyle biliyorum. 7 gün boyunca çok güzel tüm sevdiğim insanları aynı evde gördüm. Umarım ileride de görürüm.
Yalan söylüyor amına koyayım.
Dur. Abi dur. Ben bu 7 günlük kamp boyunca Arden'in gerçek yüzünü gördüm. Farklı bir insan varmış bunun içinde.
Değil mi ya? Çok farklı.
Çok eğlenceli bir insan.
Üçüncü kişiliği var.
Sonra Kıvon'un aynı şekilde, abilerim de aynı şekilde hep abilik yaptılar.
Öncelikle hepinize tek tek teşekkür ediyorum ama Emir'e ayrı bir parantez açmak istiyorum. Emir çünkü bu ekibi toplamak için ilk adımı attı. Herkes de iyi kalpli olduğu için bir adım attı ve bugün buraya toplandık bu hafta ve çok güzel içerikler ürettik. İnanılmaz içerikler ürettik.
Öncelikle 6 farklı kafa en başta hani içerik üreticisi olarak saydıklarım ve 6 farklı insanız. Tabii ki birbirimizde sevmediğimiz, hoşlanmadığımız huylarımız var ama bunların hepsini bir noktada görmezden gelip biraz daha işe odaklanarak, egoları en azından kenara bırakarak birbirimizle beraber bir iş yaptık ve bence buraya gelirkenki hedefimizi tutturduk. Hepimize bir ikişer video, 10'ar tane de shorts'tu. Şu an izlediğiniz üzere. Bunu yapabildiğimiz için öncelikle çok gururluyum. Çok güzel bir iş başardık. Hepimize kocaman bir alkışlamak istiyorum. Ev sahipliği yaptığı için ayrı bir parantezde teşekkür ediyorum. Yönetmenlerimiz de olmasa o videoları izleyemezdiniz.
Ben var ya, ben harbi Sizin bu adamları unuttum.
Aynen.
Şimdi söyle, ben eklerim konuşmaya.
Burayı da koy.
Tamam.
Şerefsiz olduğumu da koy. Kaan'la Hüseyin'e de teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Ben ekstra bir şey söyleyeceğim. Burada herkese bir insanı tatilde tanırmışsın derler. Herkesi bayağı Yani mesela ben Nevzat'ı belki birkaç yıldır tanıyorum ama burada daha samimi oldum, anladın mı?
Harbiden öyle bir söz var ha. Niye acaba?
Umarım herkes eğlenmiştir.
Sanki televizyon.
Eyvallah.
Beyler buradaki 9 kişinin de gerçekten bir haftadır burada ciddi emeği var öncelikle. Herkes teşekkürünü etti zaten, yine aynı şekilde herkes herkese minnet duyuyor bu olay için. 10 erkeğin 9 erkeğin bir haftadır aynı evde olması bence kolay bir şey değil ve biz bunu başardık.
Tehlikeli, tehlikeli.
Zaten Samet diyor ya son günlere doğru çok zorlandım falan diyor. Survivor'da
Harbi
Gerçekten bu hani farklı kafalar, farklı fikir, herkes birbirini tolere edip ortaya çıkan iş için elinden gelen her şeyi yaptı. Bu yüzden gerçekten güzel bir ekip olduğumuzu düşünüyorum. Umarım devamı gelir.
Gelecek.
Devamı gelmesi için.
Devamı gelmesi için o iş sen biliyorsun hemen abi.
Devamı gelmesi için.
Altı kanala da abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Kaan Hocam, Yüksel Hocam bir şey söylemek istiyor musunuz?
İnşallah herkes emeğinin karşılığını alır.
Yine kitabın ortasından konuşmuş.
Ya başka konuş.
İnşallah herkesin...
Bravo Kaan. Ya. Arkadaşlar Los Galacticos kaçar. Kendinize iyi bakın. Başka bir kamp serumunda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Samet Kocabaş adamdır.
Samet Kocabaş adamdır.
Samet! Samet! Samet!